Ha, onu bilmiyorum demişken, geçen gün kafede başıma bir şey geldi. Onu anlatmak isterim. Çünkü ben de buradayım. <laughs> Kahveciye gittim, dedim ki ben bir adet yulaf sütlü, yumuşak içim bir frappuccino istiyorum dedim.
Evet.
Kahve bir geldi. Sert içim, soya sütlü ve bir moka. Peki ben ne yaptım?
Ne yap?
Moka bakar gibi baktım. Ve sonrasında Moda sahilde 2 saat yürüdüm ve kayalıklarda ağladım.
Evet. Ben Hüseyin Bey'e dönmek istiyorum tekrar.
Ya tamam, bu adam sürekli kayalıklara gidiyor, alıyor. Buna bir ilaç yaz, bir şey yap ya.
Hüseyin Bey, siz hala başkasına üzülebiliyor musunuz?
Günah, niye ağlasın?
Beyefendi, siz bana rüyalarınızdan bahsedebilir misiniz?
Ne rüyası? Rüya müya görmek yok. Babam bize küçükken rüya görmeyi yasakladı. Tabii, erkek adam rüya mı görür falan dedi. Biz korkumuzdan kabus bile görmezdik. Böyle yatardık <laughs> gibi. Hatta bugün küçük kardeşim yatakta yatarken eli böyle gelmiş, böyle yatıyordu. Kalk lan dedi buna, böyle bir kaldırdı. Adam gibi yat dedi. O gün bugündür biz ayakta duvara yaslanır öyle yatarız böyle. Eskilerin yetiştirme tarzı bambaşkaydı ya. Nur içinde yatsın, adam gibi adamdı.
Hüseyin Bey, bu kadar travmaya rağmen hala fonksiyonel bir insan olarak yaşayabiliyorsunuz. Ya bu şaşırtıcı bir şey. Ben mesleki hayatım boyunca ilk defa böyle bir şey görüyorum. Böyle bir vakayla karşılaşıyorum.
Onu bilmiyorum.
Şimdi hocam travmatize demişken ben bütün günümü telefonumda geçiriyorum. Mesela hep sosyal medyadayım. Benim günlük ekran sürem ortalama 19 saat. Şimdi ben flörtleşmemi de telefonda yapıyorum. Yemek siparişimi de telefonda yapıyorum. Alışverişimi de telefonda yapıyorum. Ben hatta tuvalete bile telefonla ancak gidebiliyorum. Sizce bunun sebebi ben küçükken pırt yaptığımda babamın gülmesi olabilir mi?
Olamaz.
Yok, bence de olamaz zaten. Bak bir hikaye anlatayım sana. Hiç unutmuyorum. Kurban Bayramı mıydı neydi? Ev kalabalık, sofrada oturuyoruz. Otururken babam hani dart diye saldı, tamam mı böyle? Bir anda herkes böyle buna baktı, irkili falan. Tam o anda böyle gözünü kıstı, bana döndü. Ulan dedi, sen ne dedi sofrada salıyorsun dedi. Sonra herkes bana baktı. Bak, adamdaki kıvrak zekayı anlayabiliyor musun? Adam okları bana çevirdi, işin içinden sıyrıldı. Öyle bir adamdı ya. İnanılmaz biriydi yani.
Sizi yakmış ama.
Hocam yalnız bu o pırt yapmamış. Bu onun travması sayılmaz ki.
Tabii tabii sayılmaz ama bak adamın öğretisi. Şimdi hepiniz hayatta bir kez de olsa toplum içinde salmışsınızdır değil mi? Ben asla, asla. Adam böyle bir terbiye verdi bize. Helal olsun, nur içinde yatsın.
İyi, güzel. En azından birinin sorunu çözülmüş oldu. Peki ya benim sorunlarım? Ha? Benim sorunlarım çözüldü.
Beyefendi siz bir şey yaşayacaksınız. Ben size anlatayım baştan. Bir şey yaşayacaksınız. Sonra gideceksiniz, moda sahilde yürüyeceksiniz. Kayalıklarda ağlayacaksınız.
Aa, nereden bildiniz ya?
E siz travmatize olmamışsınız ki. Travmatize olmak istiyorsunuz. O kayalıklarla alıp veremediğiniz ne sizin?
Ya ne bileyim yani ergenken sevgilimle orada buluşurdum.
Heh. O zaman o kişiye hasretsiniz. Oraya gitmek istiyorsunuz.
La oğlum arasana kızı, belki bekardır hala.
Öyle mi diyorsun ya?
He?
Dur bakayım ya, harbi mi?
He.
Ben bir rahatlıyorum ha. Bir çözülme var bende ha, bir şey söyleyeyim mi?
Allah Allah.
<laughs>
Yalnız şey ben hala çözülmedi.
Çözeceğim. İkinizin de problemini çözeceğim. İkinizin de babayla ilgili problemleri var. Boş sandalye tekniği yapacağız sizinle. Lütfen kalkar mısınız? Şu sandalyeyi müsaadenizle şöyle alacağım.
Tabii.
Şimdi bu sandalye sizsiniz. Bu sandalyede ebeveyniniz. Çiçek Hanım, lütfen şöyle oturun ve babanızla konuşun.
Evet.
Ona ne söylemek istiyorsanız söyleyin lütfen.
Tamam. Evet. Onunla hesaplaşacağım. <clears throat> Baba, baba! Bana 3 milyon lira verir misin? Pamuk şekerden yenilebilir çorap yapacağım. Olmaz kızım, veremem. Neden baba? Baba, benim başarılı olmamdan korkuyorsun değil mi? Benim seni geçmemden korkuyorsun değil mi? Hayır kızım, 3 milyonu batırmandan korkuyorum. Ayrıca ayağa giyilen şeyi kim yesin? İyi de baba. Ha. Aa. Ay çok teşekkür ederim ben. Ay ben anladım ve çözdüm hocam. Ben travmatik değilmişim ki, ben salakmışım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.